Eski Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'in Işıklar Yanıyor polemiğiyle ilgili açıklamaları sonrası Sezer yeniden gündeme geldi. Hürriyet yazarı Ahmet Hakan da bu konuyla ilgili bir yazı yazdı. Ahmet Necdet Sezer'in bu konu hakkında yorum yapması üzerine Sezer'in gündeme gelmesi sonrasında Ahmet Necdet Sezer'le ilgili konuşan, yorum yapan herkese birdenbire çullanmaya başladılar. Ben de bir video çekmiştim. Orada Ahmet Necdet Sezer'in mütevazi bir adam olmasından, tasarruf rekoru kırmasından, israfa karşı çıkmasından bahsetmiştim. Öte yandan kırmızı ışıkta durmasından, markete gitmesinden, hastanede sıra beklemesinden söz etmiştim. Eşi de Türkiye'nin ilk çalışan biliyorsunuz First Lady'siydi. Bütün bu mütevazi oluşunu anlattığım için birdenbire çullanmaya başladılar. Sezer'e hakaret etmeye başladılar vesaire. Ama bu kişileri utandıracak bir gerçek daha var. Nedir o gerçek? Onu açıklayan isim de çok kritik bir isim. Emekli ağır ceza hakimi, şimdilerde ise avukatlık yapan Osman Kaçmaz. Cumhurbaşkanı, eski Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer hakkında bilinmeyen bir detayı anlattı. Afyonkarahisar Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı olduğu dönemde yaşanan bu olayı anlattı. Sabah yedi Afyon Emniyetine bir ihbar geliyor. Cumhurbaşkanı mezarlıkta. Emniyet müdürü hemen kabristana gidiyor. Ahmet Necdet Sezer kırk gün önce kaybettiği annesinin mezarı başında dua ediyor. Gece dörtte kimseye haber vermeden özel aracıyla Ankara'dan Afyon'a gelmiş. O tarihte Emniyet Müdürü rahmetli Natuk Canca, ben ise Afyonkarahisar Ağır Ceza Mahkemesi Başkanıydım. Yani adam gayet mütevazi bir hayat yaşadı. Niye bu birilerinin zoruna gidiyor? Sezer'in yanında siz koruma ordusu gördünüz mü? Açın bakın, o dönemi bilen büyüklerimiz var. Ahmet Necdet Sezer'in nasıl mütevazi bir adam olduğunu. Daha da bilmiyorlarsa rica ediyorum C H P'li Abdüllatif Şener'e sorsunlar. O dönem kendisi A K P'de bakandı ve Ahmet Necdet Sezer'i tebrik eden, takdir eden isimlerden birisiydi. Yıllar geçmiş görevi bırakalı ama tasarruf rekoru kırdığını, israfa karşı olduğunu, mütevazi bir adam olduğunu kabullenmek istemiyorlar. Aslında biliyorlar da kabullenmek istemiyorlar. Neymiş Sezer şunu yapmamış, bunu yapmamış, yurt dışına gitmemiş, şu olmamış, bu olmamış. İyi yapmış. Belki de Amerika'ya gitmeyen ilk cumhurbaşkanlarından birisiydi kendisi. Tıpkı Ulu Önder Atatürk gibi. Zorunuza mı gidiyor bu? Yani Sezer'i övüyor olmamız, Sezer'i takdir ediyor olmamız zorunuza mı gidiyor?
Ahmet Hakan da Hürriyet'teki yazısında yazmış ki madem Sezer'i bu kadar çok seviyorsunuz Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı yapın. Ya da gidin kapısını çalın, adaylık teklifinde bulunun. Hiç kusura bakma da Sezer Cumhurbaşkanı adayı olacak olsa gümbürtüsü Çin'den duyurulur. Ama Sezer'in böyle bir niyeti yok zaten. Sezer'in yeniden Cumhurbaşkanı adayı olmak gibi bir iddiası yok. Olsa zaten merak etmesin, Millet İttifakı gider kapısını çalardı. Ekmeleddin İhsanoğlu diye bir adamı getirip aday göstermezdi. Ki o kişi de sonraki seçimlerde zaten rakibi olduğu adaya gitti, destek verdi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu hatasını da hiç kimse zaten affedemiyor. Ama Sezer'in zaten böyle konularla bir işi yok. Mütevazı bir şekilde hayatına devam ediyor. Cumhurbaşkanlığında nasıl mütevazi ise özel yaşamında da, şu anki yaşamında da mütevazi bir şekilde hayatına devam ediyor. Anlaşılan Ahmet Hakan ve onun gibiler de bundan rahatsız oluyor.